8000.
8000 olmaz ya. Olmaz ya, 8000 ne?
Ne bileyim kanka, 800 müydü? 8000 miydi bir şeydi.
En fazla 500. 80'dir o belki yani. Çünkü en fazla o şeydir belki, yaptığı hasar gibi bir şey.
Olabilir.
Here, pals. Plotting a landing's
Yani
Kanka biz
one of my specialities.
I suggest this landing location.
<laughs> üçlüde hiç şansımız yok.
Prepare for certain bird's eye view.
değiştireceğim birazdan.
Sen benimle ölmekten mi sıkıldın?
Yok, o daha fazla kişi oluyor ya, biraz daha zevkli oluyor.
He tamam, böyle oynayalım, fark etmez ya.
We should conduct a search right here.
Zaten kazanamıyoruz, bari <laughs> keyif alalım.
Hani gene de aramıza biri iyi biri gelirse kurtarır ya.
First blood. And so it begins.
Adam var, adam var, adam var.
Aynen sol tarafa girdi. Senin soluna girdi.
Round one.
Lan silah bulamadım.
Ring countdown.
Buldum bir tane.
Yukarıdalar ha.
Next ring is far. Victory is further still.
Yandalar ha, yan.
Area.
O
Evo shield here. Level 1.
Attention, the champion has been eliminated.
The champion.
Burak burada, Burak.
Introducing a new variable.
Aldım.
Being shot at. Reloading.
Woohoo.
How about a wee pick me up? A wee numpty right here.
Getting shot at. Down to sub. You are fortunate we are on the same team.
baba gel gel gel.
Recharging my shields.
Reloading.
Marking our surroundings.
Killed one myself.
Burak adamı nasıl aldım biliyor musun?
Recharging shields.
Kareye bastım. O şov yaparak. Bıçak attı adamın ağzına.
Ha, <laughs> yaptı, yaptı mı?
<laughs> Yaptım.
Okey. <laughs>
Ama adamı lootlamadım ya. <clears throat> Kanka,
Lootla git git git. Bir kişi kaldı bunlardan zaten.
Healing up.
emin misin?
He? İki kişi aldık ya. Korkarsan özelliğini kullan. Yani şey, şüphe duyduğun an
Bak şurada öldürdüm ben onu. Dur lootlayayım. Bir şey var mıymış acaba? Aa bir dakika. Yeleği bıraktım ha.
o ama yelek şey.
Fancy yourself. You're the pick me up.
Lan o ne oldu? Bizim adam ışınlandı.
Adam var.
Target spotted. There.
Nerede?
Scanning the area.
There is a new kill leader.
Yukarıda.
I have a subject in view.
Burada.
Far off.
We have healing my wounds.
Shields are recharging.
Kanka biz yan yana oynamamız lazım.
The ring is not close.
Oğlum benim silahım yok ya.
Attention, there is a new kill leader.
Adam burada bak.
Evo shield here.
I have a subject in view.
Level 2.
Subject spotted.
New kill leader. New date.
Oyalasanıza. Oyalayın, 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 oyalayın.
Marking our surroundings.
Yukarıda.
Taking fire.
Recharging my shields.
Reloading.
Düşeceksin, düşeceksin.
Whole squad wiped.
Düşeceğin de benim canıma bak.
Up and away, Newty.
Abi bu ışınlanıyor. Ben onunla ışınlanabiliyor muyum?
Işınlanırsın. Üstüne gel, o mavinin üstüne gel.
Geldim.
Hoppa. Bana can lazım. Benim cana baksana.
Evo shield here. Level 2.
Sana can mı lazım?
Healing my wounds.
Al.
Yok yok yok, buldum buldum. Tamam tamam.
Recharging shields. Let's move to this sector.
Kanka silahlarımız kötü galiba ha.
Aynen.
Aye.
Be aware of the new kill leader.
Recharging shields. Dying outside the ring would be <coughs> pointless.
Şu ortaya gidelim ya.
Bu ışınlanıyor, bir şeyler yapıyor ya. Kanka neredesin sen? Sen gene benden beni tabi bırakma kanka.
O mavi işaret.
Bu adam bana yardım etmez. Sağ tarafta biri var kanka, ayak sesi var.
Bunlar görev yapıyor gene. Saldırak mı? Saldırma.
Nerede?
O bir alan vardı ya.
Attention, delivering care package.
Hatırlıyor musun? Gel gel gel.
I suggest we do some research in this area.
Oradalar mı?
Yes.
Aynen.
Those care packages likely shift the delta in
Silahım yok ama.
Ama silahını boş ver.
our favor.
Thanks, Jump Jet.
Healing my wounds.
Şeyimiz yok.
We should conduct a search.
Vuramayız ki, mermimiz yok.
Subject spotted there.
Kanka çok uzağız biz sana. Bekle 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 bekle. Görev yaptıklarını nereden anladın? İşaret mi var?
Silah sesi oradan geliyor. Başka bir yerde olamazlar.
Adamlar loot yaptılarsa sıçarlar vallahi bizim belamıza. Bir dakika bakayım mı?
All Father, give me sight.
Kimse gözükmedi.
Burada değillerse yeni çıktılar. Çıkıyor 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 çıkıyor. Yürü yürü yukarı.
Others have completed this challenge. Return to fight another day.
I suggest we do some research in this area.
Yeni çıktılar, yeni çıktılar. Gel gel. Alana gidiyorlar. Lan lan lan. Düştüm. Tüh. Amına koyayım.
Allah, adamlar burada.
In combat.
Need a wee here. Singularity deployed.
Getting shot at. Killed one myself.
Burak aşağı atayım mı kendimi?
Reloading.
Atma.
Me and you are down.
Kaldırabiliyor musun?
Healing my wounds. Reloading. You are fortunate we're on the same team.
Canımız yok, öldük ki. <sighs>
You are fortunate we are on the
Ya of.
Buraya gel.
same team.
Öldüm öldüm.
I am down but alive.
Shield recharging.
Kanka canım yok ki, canım yok, canım yok.
Healing up.
Aşağıda mısın?
Evet.
Administering medical aid.
Sen öl baba, sen öl.
Öleyim mi?
Hmm.
Yazıklar olsun.
Rejuvenating.
Da ben seni kaldıramam ki. Kaldırsam bile kazanamayız ki. Kötü oldu ya.
Kaç git o zaman, git.
Yok ama sen
Let's shift our orbits that way.
sende hiç mi can yok sende?
Sende can yok mu?
Shield recharging.
Kanka yok, bende içecek var bir tek ya.
Sen ölmen gerekiyor baba. Sen zamanın bir bitse.
Hayır, beni bir daha kaldırmaya çalış. Belki yukarı kadar çıkarım.
Çıksan bile şey baba fayda etmez, alan çok uzak, çok uzak. Ben seni başka yerde kaldıracağım.
Best get gear for that jump tower.
Kendimi öldüremiyor mu ya?
Yok olmuyor.
Senin canın var mı?
İki tane var baba.
There's a void in your heart, and I put it there.
<laughs> İnşallah kurtarır.
Kartı al git, kartı al git.
Easy there.
Bizim adam da öldü. E sen niye iple uçmadın?
Uçulmuyor ki baba.
Round two. Beginning ring countdown.
Quite the journey to the next ring.
Attention. Delivering replicator.
Bizim adam alanın içinde mi düşmüş?
Incoming replicator. What a marvel of science.
Sen öldün ya. Oo. Fulledin roketi. Adam alanın içinde mi?
He, dışı.
Nasıl dışı oğlum, içi? Ölmüş o da. Onunla mı kartını aldın?
Aha.
Yetişemezsin. Alanın içinde bir yer bulman lazım.
One minute baba.
Adam izliyor seni.
Lan boğazım şişti galiba ya. <laughs> Sesim gitti ya sanki.
Kanka seni görürlerse vuracaklar. Ay sağ tarafta mı market yeşil olan?
Aynen.
Yo solda adamların orada.
Bak yeşil bak şu bak baktım ya.
Anladım anladım.
Da haritayı bak iyi bildin mi direkt bilirsin. Şu ipi yoksa ararsın.
Adamlar hemen yanında çatışıyor ha.
Bak şurada.
Target spotted. There.
Adamlar direkt buraya gelecek ha ona göre. Onlar buraya oynar.
Biz nereye uçalım? Alan içine doğru uçacağız.
Yanıma gel, yanıma gel. Burayı lootlayacak 40 saniyemiz var. Buraya kimse gelmemiş çünkü.
<clears throat> Adamı da kaldırdın mı?
Ha, ikimiz.
Eyes sharp. The ring's near and closing in 30. I'm back, darlings. Guess it was only a flip.
Administering medical aid.
Geldim şampiyon.
We're close to the ring. 10 seconds.
Reckon we should head here. Evo shield here.
Takip et.
Level 1.
Hiçbir şeyimiz yok ya.
Gel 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 beni takip et.
Warning. Ring closing.
We should conduct a search right here.
The ring's closing and we ain't in it. I suggest we move.
I suspect we will find something here.
Lan yukarı çıkıyorsun. Atla şuradan aşağı.
Shield cell here. Standard stock. Heavy ammo here.
Şampiyon. Adam nerede?
Energy ammo here.
Kanka ben oradan nasıl karşıya geçeceğim?
Never mind.
İp ip ip.
Heh.
Those care packages likely shift the delta in our favor.
Dörtgene bas. Heyecanlan. Orada iyi bir silah var, onu al. O yeşil olan. Bak buralara kimse girmemiş.
Being shot at.
Biri sıkıyor.
I am taking fire.
Oo vurdu beni.
Just need a wee pick-me-up.
Taking a moment to recharge my shields.
Alan geliyor. Gidelim mi?
Onu bas.
Kanka o adam bana var ya fena vurdu ha.
Taking fire.
Bad bots are shooting at me.
Breathe it in.
Scanning the area.
How about a wee pick-me-up?
Biri geliyor.
Delivered.
İple.
Just a tick. Healing up. Replicator entering orbit.
Gas trap.
They're shooting at me and you are down.
Beware. Taking fire. Firing on subjects. Subject down.
Kanka yanımızdalar.
Recharging.
Scanning the area.
Throwing frag.
Allah geldiler. Aa Burak bir kişi kalmış. Bir kişi.
Unless you try a bit harder.
Öldürdün mü? Kanka ne yapacaksın? Gene mi bizi kaldıracaksın?
Adam kaçtı.
Bizim lootlarımız nerede? Gene bizi kaldırabiliyor musun?
Oo. Kaldırın baba.
Bizim adam çıkmış. Niye?
Şerefsiz. Çıkamayacağız sandı da. <laughs> Baba burada ne loot var biliyor musun? Bak seni kaldır. Oo 45 saniye. Yetişir miyiz?
O salak adam niye çıktı ya? Şimdi onu da kaldırırdın ne güzel.
Aynen.
15 saniye kaldı oğlum zaten. 9.
Adamlar sağ üstte. O arkamda.
I suspect we will find something here.
Ring movement in progress.
Başka haritada.
Package being delivered.
Hızlı olman gerekiyor ha.
İşarete mi gideyim?
Yok. Burada biri var. Kaldıramayacağım. Arkamdan geliyor.
İki kişiler. Kaldırmak uzun mu sürüyor?
Uzun sürmez de bilirler burada olduğumu.
Ulan çok açıktasın ha. İyi görmüyorlar seni.
Adamlar nerede ki ben bile göremedim. Bak bir tek şura kaldı.
I suggest we do some research in this area.
2 3 2 2 takım burada. Yo birbirine girdi bunlar. Aa oradalar.
Sağdalar sağda.
Ben seni kaldıracağım. Boş ver ben çalışayım. Lan! İpne yandı.
Üstünden vurdu üstünden. Geldi. Üstünde kanka.
Biliyorum biliyorum.
Görüyor mu o seni? Oğlum senin silahın ne kadar güzel lan. Kanka beni kaldırmaya oynama boş ver.
Sence yukarıdalar mı?
Yukarıda bak gölgesi gözüküyor bak. Şeyden. Tünelin üstünden gölgesi gözüküyor, görüyor musun?
Ha, tamam tamam.
Karşıya geçiyor Allah'tan. Öbürü de geçiyor. Gördü seni.
Beni bırakmazlar artık içeri.
Bir tanesine çok sağlam vurman lazım. Oha!
Lan lan!
Aa, vur vur! Mermi mi?
Siktir lan! Siktirin amına koduklarım. <coughs> Baba ne yaptım?
Oğlum niye açığa çıkıyorsun? Öleceksin.
Bekle bekle bekle. Alan geliyor.
<laughs> Kanka senin silahın çok güzel lan.
Bunlar işte 301 ile R99.
Beni kaldırmayı oynama, boş ver. Beni kaldıramazsın herhalde. Alan dışı kaldı değil mi kanka? Yeşil miydi o? Market. Bak bu çatışanlar bu tepedeydi ha Burak.
Round 5. Ring countdown.
Sağında adam var. Aa karşında. O alana girdi. Yukarı çıktı lan. Yelek bas, yelek bas.
Closed door here.
Oha ne çabuk yıktı lan. Kaç kişi kaldı ki oyunda?
Bir takım da 3 kişiler bence.
Ha onlar üçü, sen bir mi kaldın?
Adamlar 3 kişi baba.
3'e 1 mi kaldık?
He he. Yo 2'ye 1 baksana.
Neyse yapacak. İkinci mi olduk?
Aha gene ikinci olduk. 2'ye 1 kalmışız.
We have our Apex champions.
Yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Ben Apex'ten anlamam baba, sen tek başına mücadele ediyorsun. Eline sağlık. Çok güzel maçtı. Bana bak bir kili. O üçüncüye bak, hiç alamamış. Ben yine bir kişi almışım.
Benim bir de